Herkese merhaba. Ben Resul Bulut. Bugün Türkiye Basketbol Ligi'nde oynanacak toplam 4 karşılaşmayı sizler için yorumlayacağım. Maçlara geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Bu video 2022 yılındaki son videomuz. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve bol kazanç getirmesini diliyorum. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugün 13 seansında iki karşılaşma bizleri bekliyor. İlk mücadelemiz Bahçeşehir Koleji Pınar Karşıyaka. Bahçeşehir Koleji sezon başından beri istikrarsız görüntüsünü sürdürüyor. 4 maçlık mağlubiyet serisinin ardından son iki maçını kazanarak nefes aldılar. Konyaspor galibiyeti sonrası geçtiğimiz hafta Manisa deplasmanında çok fazla zorlansalar da ikinci yarıda 12 sayı farktan geri geldiler ve uzatma sonunda kazanmayı başardılar. Tabii kazanmalarına rağmen başta da belirttiğim gibi sezon başından beri istikrarsız bir görüntüleri var. Alınan sonuçlardan bağımsız oyun olarak bir türlü istikrar yakalayamadılar. Langston Hall ve Jaka Blazic ikilisi uzun süreli sakatlıktan sonra henüz ritim bulamadılar. Jamar Smith de devreye giremediği zaman hücum tarafında çok fazla problem yaşıyorlar. Pınar Karşıyaka ise ligde yakaladığı harika çıkışı sürdürüyor. Bursaspor karşısında çekişmeli geçen mücadeleyi kazanmalarının ardından Salı günü erteleme mücadelesinde Gaziantep'i de zor da olsa mağlup ederek galibiyet serilerini 6 maça çıkardılar. Eric McCollum 43 sayılık harika performansıyla takımını zafere taşıyan isim oldu. Vitto Brown ve Kenan Sipahi ikilisinden de iyi katkı aldılar. Ben Karşıyaka'nın bu deplasmanda da zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu 2 tercihim var. Ayrıca Karşıyaka'nın takım sayılarına yönelik üst seçimleri de değerlendirilebilir. 13 seansındaki diğer mücadelemiz Konyaspor Galatasaray. Sezonu iyi başlangıç yapan Konyaspor ilk 4 karşılaşmada 3 galibiyet aldıktan sonra son 8 maçın 7'sini kaybetti. Geçtiğimiz hafta kendi evlerinde hedef karşılaşmada Büyükçekmece'ye de mağlup oldular. Bahçeşehir Koleji deplasmanında son çeyrekte 8 sayı farklı öne geçmelerine rağmen maç sonunda yedikleri 27-6'lık seriyle teslim olmuşlardı. Büyükçekmece karşısında da bitime 4 dakika kala 5 sayı önde olmalarına rağmen son bölümde yedikleri 18-3'lük seriyle yine benzer şekilde maç sonunda dağıldılar. Roko Badjim son maçlarda etkisiz kaldı. Sakatlığı geçen Alex Perez son maçta döndü.
Son iki maçı kaçıran Raşit Süleyman'ın oynama durumu belirsiz. Üst üste alınan mağlubiyetlerden sonra koç Engin Gençoğlu ile yollar ayrıldı. Bu karşılaşma öncesi henüz yeni bir baş antrenörle anlaşmadılar ve yardımcı koç takımın başında olacak. Galatasaray ise sezonu kötü bir başlangıç yaptıktan sonra son 7 karşılaşmada 6 galibiyet alarak çıkışa geçti. Geçtiğimiz hafta Türk Telekom karşısında 3. çeyrekte 21 sayı önde oldukları mücadelede rakibin geri dönüşüne engel olamasalar da uzatma sonunda gülen taraf oldular. 6 farklı oyuncudan çift tane skor katkısı geldi. 25 sayı, 10 rebound ve 9 asistlik harika performansıyla öne çıkan Dylan Ennis sadece bir asistle triple double'ı kaçırdı. Cehay ve Floyd'un da yokluğunda Inhammer'dan bir türlü katkı alamıyorlardı. Sezon başından beri Galatasaray'ın en büyük problemi zaten pivot rotasyonuydu. İyi bir hamle yaparak Fuenlabrada'dan Dušan Ristic'i kadroya kattılar. Dušan Ristic'in ayaklarının yavaşlığından kaynaklı savunma tarafında problemler olsa da hücum anlamında Galatasaray'a epey çeşitlilik katacak. Galatasaray'ın bu deplasmanda hücum tarafında problem yaşamayacağını ve yüksek skor üreterek kazanacağını düşünüyorum. 15.30 seansında da yine bizi iki karşılaşma bekliyor. İlk mücadelemiz Anadolu Efes Gaziantep. Anadolu Efes ligde son 5 karşılaşmada 3 mağlubiyet aldı. Üst üste alınan yenilgilerden sonra Beşiktaş ve Tofaş karşısında hata yapmamışlardı. Son maçta pazartesi günü derbide Fenerbahçe deplasmanında da mağlup oldular. Son çeyrekte 17 sayı farktan geri gelerek Will Clyburn'un son saniye üçlüyle maçı da uzatmaya taşımalarına rağmen uzatma sonunda kaybettiler. Will Clyburn'un 39 sayılık harika performansı galibiyet için yeterli olmadı. Çok fazla top kaybı yaptılar. Vasilije Micic 8'de 1 saha isabetiyle oynadı. Rudy Beaubois'dan da hiç katkı alamadılar. Sakatlığı geçen Shane Larkin takıma döndü. Oyunda olduğu bölümlerde özellikle ilk yarıda da iyi katkı vermişti. Perşembe günü Maccabi Tel Aviv deplasmanında 3. periyot oyunun kontrolünü tamamen ele geçirmelerine rağmen son çeyreği çok kötü oynayarak kaybettiler. Son çeyrekte ilk 9 dakika saha içi isabeti bulamadılar. Attıkları 2 sayıda faul çizgisinden gelmişti. Vasilije Micic maç sonunda yaptığı basit top kayıplarıyla şaşırttı. Fenerbahçe maçından sonra yine performansıyla ayak kırıklığı yarattı. Gaziantep ise üst üste aldığı mağlubiyetlerin ardından geçtiğimiz hafta iç sahada hedef maçta Merkez Efendi'yi zor da olsa yenerek nefes almıştı. Salı günü erteleme mücadelesinde Pınar Karşıyaka deplasmanında da iyi bir maç çıkartmalarına rağmen sonunu getiremediler.
Errick McCollum'un 43 sayılık harika performansı karşısında çaresiz kaldıklarını söylersek yanlış olmaz. Codi Miller McIntyre ve Damyean Dotson ikilisinden gelen toplam 57 sayı galibiyet için yeterli olmadı. Muhsin Yaşar da bu sezonki en iyi maçını oynadı. Anadolu Efes pazartesi günü Fenerbahçe karşısında uzatma oynadıktan sonra Perşembe günü de İsrail'de Maccabi Tel Aviv deplasmanındaydı. Bu karşılaşma öncesi hazırlanma, hatta dinlenme fırsatı bile bulamadıklarını söylersek yanlış olmaz. Aslında Gaziantep'te yine handikaplı seçenekler düşünülebilir Anadolu Efes'in yorgunluğundan kaynaklı. Fakat Gaziantep'te sezon başından itibaren birçok maçta çok kolay dağılabildiğini de gösterdi. Aslında sakatlıkların dönüşüyle tam kadro oldukları için son maçlarda daha farklı bir görüntüdeler ama Anadolu Efes'in de ekstra aldığı mağlubiyetler bir sonraki maçının da Türk Telekom deplasmanında olmasından kaynaklı bu karşılaşmayı da önem vermesini bekliyorum. Bu yüzden iki takımın da mücadeleye hücumda etkili başlangıç yapacağını tahmin ediyorum. Önerim ilk yarı 82.5 üst olacak. Bugünkü son mücadelemiz Darüşşafaka Tofaş. Darüşşafaka 5 maçlık galibiyet serisinin ardından son 3 maçını kaybetti. Pınar Karşıyaka ve Beşiktaş mağlubiyetleri sonrası çarşamba günü erteleme mücadelesinde Bursaspor deplasmanında da farklı mağlup oldular. İlk yarı skor içinde kalmaya çalışsalar da ikinci yarıda teslim oldular. Çok düşük yüzdeyle hücum ettiler. Reboundlarda yaşadıkları problemin yanı sıra çok fazla da top kaybı yaptılar. Aaron White'ı kadroya katarak önemli bir hamle yapmışlardı. Erteleme mücadelesinde statü gereği forma giyemeyen Aaron White bu karşılaşmada forma giyebilecek. Tofaş ise 4 maçlık mağlubiyet serisinden sonra son 3 maçın ikisini kazanarak moral buldu. Merkez Efendi galibiyeti sonrası Anadolu Efes deplasmanında da iyi bir mücadele ortaya koysalar da sonunu getirememişlerdi. Geçen hafta iç sahada Petkim karşısında 3 periyot çok zorlanmalarına rağmen son çeyreği çok iyi oynayarak kazanmayı başardılar. Rob Gray ve Arturas Milaknis ikilisi takımı hücumda sürükledi. Berke Büyüktuncel ve Berk Uğurlu ikilisinden de önemli katkı aldılar. İki takımın da ligde 6'şer galibiyeti bulunuyor. Türkiye Basketbol Ligi'nde ilk yarı sonunda puan durumunda ilk 8 sırada bitiren takımlar Türkiye Kupası'na katılıyor. Bu karşılaşma bu açıdan da büyük önem taşıyor. Son 3 maçını kaybeden Darüşşafaka'nın kendi evinde reaksiyon göstereceğini ve bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bu maçın ardından Fenerbahçe deplasmanına çıkacaklar. O mücadelenin zorluk derecesini düşünürsek hata yapma lüksleri yok. Kendi evlerinde kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonu bir tercihim var.
Günün teklisi Konyaspor Galatasaray mücadelesinden geliyor. Konyaspor'da işler biraz karışık. Sakatlık süreci, üst üste alınan mağlubiyetler derken koç Engin Gençoğlu ile de yollar ayrıldı. Galatasaray'da üst üste aldığı galibiyetlerle bir çıkış yakalamıştı. Dušan Ristić'i de kadroya katarak önemli bir ekleme yaptılar. Galatasaray'ın bu deplasmanda kazanacağını düşünüyorum. Önerim maç sonu 2 olacak. Günün ikilisine geçecek olursak Bahçeşehir Koleji Karşıyaka mücadelesinde maç sonu 2, Konyaspor Galatasaray karşılaşmasında da maç sonu 2 seçimlerini sizlere öneriyorum. Ayrıca sizler için farklı bir ikili daha hazırladım. Bahçeşehir Koleji Karşıyaka mücadelesinde Karşıyaka 80.5 üst, Konyaspor Galatasaray mücadelesinde de Galatasaray 81.5 üst tercihim var. İki takımın da yüksek skorlara ulaşarak kazanacağını tahmin ediyorum. Bugün Türkiye Basketbol Ligi'nde oynanacak toplam 4 karşılaşmayı sizler için yorumladım. Öne çıkan seçimlerimi de yine ayrıca belirttim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.